Muğla Ortaca'dan herkese merhaba. Ortaca'nın da en güzel yeri Dalyan. Dalyan'dan ben size fırsat bir arsa tanıtmaya çalışacağım. beş yüz doksan sekiz metre arsa. Evet, bu görmüş olduğunuz yer. Etraf komple böyle villa. Etraf komple böyle villa. Alacak olduğunuz yer o kadar güzel, o kadar önemli ki. Konum, lokasyon çok önemli. Havaalanına yarım saat. Bakın Dalaman Havaalanı yarım saat. Köyceğiz Gölü'ne beş kilometre, üç kilometre, dört kilometre civarında Dalyan. Ben deniz keyfinde yapmak istiyorum. Karette karette kaplumbağaları da görmek istiyorum. Aynı zamanda Yuvarlak Çayı da ara sıra gidip de böyle serinlemek istiyorum. Göcek'e de gitmek istiyorum. Fethiye'de, Marmaris'te, Köyceğiz'de, Gölü'nde doğasını seyretmek istiyorum. Doğal, organik yaşamak istiyorum diyorsanız fırsat bir arsa tanıtmaya çalışıyorum. beş yüz doksan sekiz metre bu arsamız. altı milyon iki yüz fiyatımız. Cüzi miktarda pazarlığımız mevcut. Eğlencemi de yaparım, sörfümü de yaparım, doğa yürüyüşü de yaparım, organik beslenirim diyorsanız işte size bir fırsat. Siz karar verin. beş yüz doksan sekiz metre altı milyon iki yüz. Etrafta üç yüz metre arsaları bugün altı yedi milyon para diyorlar. Bu bir fırsat. Acil satılık olduğu için. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.